Sık sık Bulgar Türkü ifadesi kullanılır. Ancak bu tarihsel olarak yanlış ve kimliğimize haksızlıktır. Bizler Osmanlı'nın Balkanlara yerleştiği 14. yüzyıldan beri, yani yaklaşık 600 yıldır Bulgaristan topraklarında yaşayan Türkleriz. Bulgar değiliz. Bulgarların bir kolu da değiliz. Dilimiz, kültürümüz, kimliğimiz Türktür. Bulgaristan Türkü demek hem yaşadığımız coğrafyayı hem de etnik kimliğimizi doğru şekilde tanımlamaktır. Tarih boyunca isim değiştirme, asimilasyon ve kültürel baskılara rağmen kimliğimizi ve kültürümüzü koruduk.
Тогава какво име желаеш? Какво е старото ти име?
Моето?
Твоето.
Йордан.
Сега ставаш Валентина.
Bu yüzden Bulgaristan Türkü ifadesi gerçekler ve onurumuz için önemlidir. Tarihçi İlber Ortaylı da bu konuda çok net konuşmuştur.
O kadar Türkleşmiş ve o kadar ağır bedel ödemiştirler ki mesela Jivkov'un jandarmaları Türk köyüne haftada bir, ayda bir gelir, bunlar haftada bir gelip sopa falan. Onun için bu iş böyledir. Yani Bulgaristan'ın Türkleri Türktür. Bu çok açıktır. Çoğunluk zaten menşe olarak Türktür. Azınlıkta zaten işte Türk'ten çok Türktür. Bunu böyle ve Türkiye için faydalı bir unsurdur bunlar. Çünkü iyi yetişmişlerdir. Her devirde geldikleri zaman ziraat, sanat, bürokrasi ve akademik hayat tekamül etmiştir. Yani üniversitedeki arkadaşları da biliyoruz. Bu sorunun cevabı bu olmalı herhalde.
Peki hocam.
Doğru olanı söyleyelim. Biz Bulgaristan Türküyüz.